Minişler Gülme Tozu. Bir gün bir miniş kasabasında güzel, iyi yürekli bir abla varmış. Bu abla yemek yapmayı çok sever, her zaman da çalışırmış. Ayrıca yemek yaptığı zamanlar onu komşularına götürmeyi, hatta tüm halkına, tüm köy halkına ikram etmeyi çok severmiş. Ayrıca bu abla köyün sihirbazıymış. Öyle değişik yemekler yaparmış ki bir yemek yaparmış, hatta şöyle diyeyim size, bir tatlı yaparmış, bir yıl boyunca ağzında kalırmış. Ayrıca çikletleri de çok güzel oluyormuş. Eğer onun çikletlerini çiğnerseniz hiçbir şekilde öğlen yemeğini, akşam yemeğini gerek kalmazmış. Çünkü o çikleti yediğinizde kahvaltıyı, öğlen yemeğini, tatlıyı ve akşam yemeğini hissedermişsiniz. Bu abla bir gün bir tane daha yemek yapmaya karar vermiş. Of ya, en iyisi ben de şu köy halkına güzel mi güzel bir yemek yapayım. Bence bayılırlar benim yemeklerime. Hemen bir tane kazan çıkartayım da şöyle nefis bir çorba yapayım. Belki beğenirler. Bu ablanın adı Benek'miş. Benek abla bir kazanı çıkardıktan sonra ihtiyacı olan malzemeleri alıp çorbayı yapmaya başlamış. Eminim çorbamı herkes beğenecek. Bu çorbayı içtiklerinde herkes parmaklarını yalayacak. Hemen akşam olmadan şu güzel nefis çorbamı yapayım da herkes parmaklarını yesin ve benden bir tas daha istesin. Zaten ben yemesem de olur. En önemlisi köy halkı. Benek ablamız yemeği yapmaya başlamış. Şşş. Bir şey eksik gibi sanki. Acaba çorbama eksikliğini gidermesi için ne koyabilirim? Acaba mantargillere söylesem de bana birazcık mantar mı toplasalar? Veya umpalumpalara söylesem de birazcık bana kakao mu getirseler? Ah, ne umpalumpalara ne de mantargillere ne de şirinlere gerek var. Ben ne yapacağımı biliyorum. Benek abla ne yapacağını bilmiş ama en büyük hatalardan bir tanesini yapmış. Birazcık sihirli tuzundan eklemek yerine gülme tozunu eklemiş. Harika, şimdi eksikliğini giderdi.
Benek abla hayatındaki en büyük hatalardan bir tanesini yapmış. Bunu bu çorbanın içine gülme tozunu eklemiş ve herkese servis edecekmiş. Harika. Hemen şimdi kendime bir kaşık alayım. Hemen bunları çorba kaselerine doldurayım ve herkes içsin bundan demiş. Benek abla bir kaşık almış ve eşyalarını toplamış. Daha doğrusu mutfağı toplamış ve hemen bu çorbayı servis etmeye gitmiş. Aa, boğuluyorum. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Gel buraya çorba. Benek abla tüm köy halkının başına geçmiş. Ayrıca çorbasını da almış ve herkese bu çorbadan azar azar, azar azar içirmeye başlamış. Ah, hayır istemiyorum. Hayır. Benek abla tüm çorbasını içirdikten sonra herkesin mutluluğunu görerek kendisi de mutlu olmuş ve çorba kasesini evine götürmüş. Ama birkaç dakika sonra tüm köy halkı kıkır kıkır gülmeye başlamış. Nedeni Benek abla sihirli tuzu yerine gülme tozunu atmış çorbasına. Bütün köy halkına da içirdiği için köy halkı kıkır kıkır gülüyormuş. <laughs> Bize ne oluyor ya? <laughs> Vallahi bize ne oluyor? <laughs> Ne oluyor burada? <laughs> Biz neden gülüyoruz? <laughs> Ben de bilmiyorum. <laughs> Ay çok komik ya. <laughs> Bence hiç komik değil. <laughs> Vallahi gülmekten konuşamıyoruz. <laughs> Gece olmuş. Ona rağmen kıkır kıkır gülüyorlarmış. Sabahın körü olmuş. Ona rağmen kıkır kıkır gülüyorlarmış. Sonra ise düşünmeye başlamışlar gülerek. Bu çorbayı bize Benek abla yaptı. <laughs> Evet, bu çorbayı bize Benek abla yaptı. <laughs> O zaman Benek ablanın kapısını çalıp ondan panzehiri isteyelim. Ayrıca niye bize böyle bir şey yapıyor ki? <laughs> Biz de bilmiyoruz. <laughs> İşte bugün Benek abla tam da güzelce dinlenirken kapısını çalmışlar. Allah Allah, kapı çalıyor. Acaba ne istiyorlar? İşte kapıyı açtığı anda tüm köy halkı içeri girmiş. Benek abla şaşırmış. Neden tüm köy halkının evine girdiğini anlayamamış. <laughs> Ayrıca Benek abla şaşırmış. Çünkü tüm köy halkı gülüyormuş. Sonra köy halkı kıkır kıkır gülerek şikayetlerini anlatmaya başlamışlar. <laughs> Benek abla, <laughs> hani hatırlıyor musunuz? <laughs> Dün bize bir çorba yapmıştınız. <laughs> Evet Benek abla. <laughs> İşte o çorbaya ne kattınız, gülme tozu mu? <laughs> Çünkü biz çok gülüyoruz. <laughs> Benek abla tüm köy halkının kıkır kıkır güldüğünü görünce gerçekten de gülme tozu attığını hatırlamış ve onlardan özür dilemiş. Tüm sevgili halkım, ben yanlışlıkla çorbama gülme tozu atmışım. Gerçekten bilerek atmadım. Sizin bu şekilde gülerek işkence çekmeniz için atmadım. Gerçekten çok özür dilerim. Şimdi hemen size panzehiri yapıp getireceğim. Burada bekleyin, olur mu? Benek ablanın herkes iyi olduğunu bildiği için beklemeyi kabul etmişler ve özürünü de kabul etmişler. Benek abla sihirli güçlerini kullanarak hemen bir panzehir yapmış. Alın bakalım benim kıkır kıkır gülen köy halkım. Şimdi bu panzehirden herkes teker teker içsin. Benek abla böyle deyince herkes koşuşturmuş ve herkes içmiş. <laughs> Ben de ben de. Bu panzehiri içince herkes artık kıkır kıkır gülmeyi bırakmış ve rahatça nefes almışlar. Benek abla özür dilemiş ve bir daha daha güzel yemekler yapacağına söz vermiş. Onlar da özrünü kabul etmişler ve zaten sizin çok iyi olduğunuzu söylemişler. Ve bu hikaye burada bitmiş. Görüşmek üzere.